Derken Medine. Allah'tan Sultan Süleyman'ın surları Medine'yi çevirmektedir ve Allah'tan Fahrettin Paşa hala Medine'yi müdafaa etmektedir. Düşman Medine'ye daha girmemiş ama ayak sesleri geliyor belli. Fahrettin Paşa diyor ki ya Medine'yi işgal ederlerse, ya Peygamberimizin türbesindeki son mukaddes emanetleri yağmalarlarsa, bunları kurtarma adına bir tren istetiyor İstanbul'dan. Haydarpaşa Garı'ndan çıkan tren Medine'ye gelip emanetleri İstanbul'a taşıyacak. İstanbul'dan yola çıkan trenin Medine'ye giriş fotoğrafını görüyorsunuz. Lokomotifin alnındaki yazı size tanıdık geldi mi? Nerede gördük biz bu yazıyı? Güzel. Çok iyisiniz ya. Vallahi tebrik ediyorum. En önden şak diye geldi cevap, arkadan her yerden. Bakın bu kalite biliyor musunuz? Program, bak ben 1,5 saattir konuşuyorum. Programın en başında bir planda o odayı gördünüz ve geçtik. Hala has odayı hatırlıyorsunuz. Yani ben soruyu sonra Topkapı Sarayı'nda diye bir cevap beklerken herkes direkt yani leblebi bu işte. Tabii direkt has oda dediniz. Yani neredeyse odanın envanter numarasını söyleyeceksiniz ya. Kaç numaralı odaydı? İşte. Derste de böyle misiniz ya? Böyle duyduğunuz kalıyor mu aklınızda? Vallahi harika ya. Bence bu topraklarda bir şey var ya. Gerçekten tebrik ediyorum. Çok güzel. Yani 6 numaralı oda. Has oda. Bakın o 6'yı bile başta söyledik geçtik. Durmadık bile üzerinde. Onun için televizyonlarda o seviyesiz programları yapanlara insan kalben üzülüyor. Yani niye yapıyorsunuz diye soruyoruz yapımcıya, televizyon sahiplerine. Halk seviyesizi seviyor diyorlar. Bakın 1,5 saattir yani tarih genelde sıkıcı bilinir. Konuşuyoruz, nefes almadan izliyorsunuz ve 6 bile aklınızdaysa bu aslında bizim insanımızın kalitesini ve bu anlatılanların ilgisini gösteriyor. Bu trenle ne emanetler ne emanetler İstanbul'a getiriliyor. Bir sürü şey. Hatta bunlar hep Peygamberimizin türbesine ait biliyor musunuz? Fahrettin Paşa bunları çıkartırken ne ağlamıştır kim bilir. Yani bir gün elbette inşallah tekrar yerine sizlerin eliyle konulacağını arzu ediyoruz. Şu dev Kur'anlar, teheccüd Kur'anları hep bu trenle geliyor. Hatta Sultan Abdülaziz'in Peygamberimize yazdığı şu mektup bile bu trenle geliyor. Şu gördüğünüz mektup İstanbul'a getiriliyor. Ve ya içimde kaldı. Şunu anlatsam mı ya? Bazen ben de her konferansımı değiştiririm. Size bugün bir sürü hiçbir yerde anlatmadığım bir şey anlattım mesela. Şu da kaldı. Ya ekip beni çok ciddi etkilediği için istiyorum ki yani eksik zaten yok da atladığım da bir şey kalmasın. Bunu kısacık anlatayım. Bir dakika daha uzatırız yani. Sıkıntı yok değil mi?
Ya bakın şimdi sen birinci Ahmet'le alakalı dizi yapıyorsun. Dizinin ilk bölümünde işlenecek konudur bu. Ya bunu niye işlemiyorsun? 3 bölüm olmuş. Yok. Tabii ki işlemeyecekler. Bunu işlerlerse dizideki kahramanlar hayırlı insanlar olur. Bunun hayırsız ve kötü olması icap ediyor. Anlatayım, kararı siz verin. Bak bu anlatacağım hikayeyi evde babalarınıza anlatırsanız acayip prim yaparsınız. Anneler sakın sizden duymasın. Babalar zaten anneler anlatacak, o kesin yani. Ama sizden duymasınlar. Şimdi 3-4 yıldır 14 Şubat'larda bir reklam yayınlanıyor. Beni şu kadarcık seviyor musun diye. Şu kadar şey ne olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Bayanlar biliyor kesin. Beyler de bilir de genelde çamura yatırır yani. Nedir o falan diye böyle bilinmez. Biliyor muyuz abi? Nedir o şu kadarcık şey? Bak bakıyorlar ya, hiç cevap yok. Bir bey söylesin ya. Çok güzel bak. İyi, burada bayağı centilmen varmış yani diyorlar. Tek taş. Şimdi tek taş yüzük hikayesi anlatacağım. Bir daha hiçbirinin böyle problemi kalmayacak yani. Ondan dedim babalara anlatın, anneler sizden duymasın. Birinci Ahmet padişah oluyor. Dizinin birinci bölümü. Babası 3. Mehmet'ten tek taşlı bir yüzük miras kalır. Yüzüğün taşı ceviz büyüklüğündeki bu elmastır. Parmağındaki yüzüğe, parmağına takar yüzüğe bakar. Sonra der ki ben köleyim. Bu yüzüğü üzerimde bulundurmak bana değil, benim efendime layıktır der. Yıl 1605. Dünyanın efendisi 1. Ahmet. Onun efendisi kim? Peygamberimizi kastediyormuş. Parmağında yüzüğün taşını söktürüyor. Saray kuyumcuları altın bir tabak yaptırıyor. Ortasına mıhlatıyor. Belli bunu bir yere gönderecek. İdareci böyle olur, halk durur mu? Bir elmas yağmuru başlıyor saraya. Dikkatle bakın, gördüklerinizin tamamı yüzük taşı. Yani elmas yüzüğü olan herkes söküp saraya gönderiyor. Neden? Bizimki de gitsin o göndereceğimiz yere. Çok önemli. Hatta o günlerde bir Osmanlı Paşası'nın da elmas yüzüğü varmış. Bayağı büyük, bayağı padişahınkini geçecek kadar varmış. <clears throat> Ona kutuda yer bulamamışlar. Kenara mıhlamışlar. Ve bu mücevhere Kevkebi Dürri adı veriliyor. Kur'an-ı Kerim'de cennet ayetlerinde geçen çok hoş bir ifadedir. Mücevher o yılın sürre alayı ile Medine'ye gönderiliyor. Peygamber Efendimizin türbesinde sandukaların üzerine bir mazar boncuk gibi konuluyor. 1605'ten 1916'ya kadar orada kalıyor. İşte bu trenle o da İstanbul'a getiriyor. İyi ki getirilmiş. Getirilmeseydi biz bugün bunu görmeye kesin şeye giderdik. <coughs> Dünya zırhsız müzeleri var ya, toplama müzeler. British Museum gibi falan, Louvre gibi. Kesin orada görürdük. Ve bu trenle, bu arada müze deyince Laodikya'ya gittim geçen gün. Mükemmel olmuş. Tebrik ederim. Mesela bugün iki tane Muğla civarında antik kent gezdim. Berbattı ikisi de. Yani dökülüyordu. Laodikya olduğu gibi ayağa kaldırılıyor. Bilmiyorum emek kimindir, kimler destek veriyor, kimler kime heyecan ama fevkalade protokol tanıyordur. Tebrik ediyorum kesinlikle. Yani muhteşem. Denizli'nin bak mezarlığını takdir et. Bunu her yerde buradayım diye söylemiyorum. Orayı da gördüm. Yani Denizli gerçekten çok güzel. Şimdi öğrenci profilini gördüm. Zaten muhteşemsiniz. Yani kim kimi kervit ağacı gibi uçlar kim dinler yani. Harika izliyorsunuz. Demek ki Denizli'de bu anlamda çok da güzel şeyler oluyor. Bunu da görmek iyi oldu. Bunu sosyal medyada paylaşacağız inşallah. Ve gelelim artık son kısma. Panoramik fotoğrafı bekleyin, o gelecek. En son mektup dedik ve son iki kare. Fahrettin Paşa. Yıl 1916 değil, 19'un ikinci ayına kadar süren bir kuşatma. 16'nın sonunda başlıyorlar kuşatmaya. İngiliz destekli Şerif Hüseyin birlikte, işte İngiliz uçakları. 1917 oluyor. 1918 oluyor. 1919 oluyor. Hala Medine'ye girememişler. Ne bir kuru ekmek, ne bir damla su şehre sokulmamış. Açlık had safhada. Açlıktan ölümler başlayınca Fahrettin Paşa Cuma namazında hutbeye çıkıyor ve askerlerine sesleniyor. Evlatlarım diyor, biliyorum açsınız. Aylardır doğru dürüst bir şey yiyemediniz. Açlığınız had safhaya çıktığında çölden çekirge toplayın, çekirge yiyin diyor. Çekirge eti serçe etine benzer. Zamanında sahabe de yemiştir, yenebilir diyor. Çölden çekirge toplayıp yiyorlar, müdafayı sürdürüyorlar. 1919'un ta ki ikinci ayına kadar sürüyor bu. Ne oluyor? Ben bakın bu program bugüne kadar çok yerde sundum. Şu son kısmı hiç anlatmıyordum. Şimdi özellikle anlatıyorum. Çünkü sanki aynı oyunlar yeniden oynanıyormuş gibi geliyor bana. Bunu da anlatayım, öyle bitireyim. Medine cephesi nasıl düşüyor biliyor musunuz? Aynı taktikler. İngilizler içimizden dönme bir adamı satın alıyorlar. Ve doğru Medine'ye sokuyor. İstanbul'dan bir paşa Medine'ye gidince Fahrettin Paşa seni sokmuyorum diyebilir mi? Diyemez. Adam Medine'ye giriyor. Önüne gelen her askerimize fitne tohumları ekiyor. Her askerimize. Ne işiniz var bu Arap topraklarında diyor. Oho, Mondros mütarekesi imzalandı diyor. Barış yapıldı. Ordularımız terhis oluyor diyor. Ananız, babanız, eşiniz, çocuğunuz bekler. Hadi gidin diyor. Hadi gidin. Düşün, o gün şu ekip biz Medine'de olsaydık, Peygamberimizin türbesi, camisi, şehrine İngilizlere satıp nasıl giderdik? Hangimiz giderdik? Ne kadar bozulmuşuz farkında mısınız son dönemde? Tabii her askerde kapılmıyor bu rüzgara. Bazıları sen ne biçim konuşuyorsun diyorlar. Biz Fahrettin Paşa'yla ölürüz de burayı bırakmayız diyorlar. Adamın bunlara da cevabı hazır. Fahrettin Paşa var ya diyor bu. Bunun niyeti burada kral olmak diyor. Bırakın kendi başına kral olsun. Derdiniz de hadi gidin diyor. Ve birer birer askerlerimiz Fahrettin Paşa'yı satıyorlar. Etrafında bir avuç adamı kalıyor. Ona güvenen, inanan. O bir avuç adamla Medine'yi koruyamazsın. Bari Peygamberimizin türbesini koruyayım diyor. Türbe-i Saadet'e sığınıyor.
Ölürüm de buradan çıkmam diyor. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Birkaç hafta sonra kendi kandırılmış askerlerimiz türbeye bir gece operasyonu düzenliyorlar. Keşke elini İngiliz düzenleseydi. Derdi ki gururumuzla esir düştük falan. Kendi askerimiz. Gecenin ikisi üçü Fahrettin Paşa türbeyi o mübarek hücre-i saadette cennet bahçesinin köşesi uyuyup kalmış. Etrafında 8-10 adamı o gece harekatta tabii adamları hemen etkisiz hale getiriyorlar. Fahrettin Paşa uyuklarken kollarına girip sürükleye sürükleye çıkarıyorlar türbeden. Bir ara bağırıyor. Durun diyor, duruyorlar. Hiçbir sözümü dinlemiyorsunuz diyor. Bari şu dediğimi yapın diyor. Elimdeki kılıcımı alın diyor. Ben düşmana teslimi silah etmek istemiyorum diyor. Dışarıda bekliyorlar. Onlara kılıcını vereceksiniz. Çok hakirce bir iş. Ben diyor düşmana teslimi silah etmek istemiyorum. Kılıcımı Peygamber Efendimizin türbesinin kapısına bırakın diyor. Yani Peygamberimize teslim ediyor kılıcını. Ve ekliyor. Nasıl olsa yarın bizim yeni nesillerimiz işin başına geçer. Bu kılıcı bıraktığımız yerden alır ve yarım bırakılan bu işi onlar tamamlar diyor. Kıymetli arkadaşlar, Ali Ulvi Kurucu rahmetliyi duymuşsunuzdur. Kendisi Konya'nın bir köyünde dünyaya gelmiş. Çok büyük bir alimdi. Hatta bizim yurtlarımızın bazılarına onun isim verilmiş. Geçen Konya'ya gittiğimde duydum, çok hoşuma gitti. Ve o çok sık Türkiye'ye gelir. Medine'de yaşadı. Ömrü boyunca Medine. Onun hatıratları vardır, okuyun lütfen. Ertuğrul Düzdağ çok güzel yazdı onun hatıratlarını. Ali Ulvi Kurucu diyor ki hatıratında, kendisi de hatıratını geçin bizzat güne kadar aramızda daha yeni vefat etti. Türkiye sık sık gelir. Hep siz gençlerin simalarına bakar ve derdi ki ben Türkiye'ye gelip gençlerin simalarında yıllarca biz hep onları aradık derdi. Yani o beklenen, yarım bırakılan işi sırtlanacak yiğitleri, açık konuşayım biz de sizlerin simalarında o gençleri aramıyoruz. Bulduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü şu anlatılan mukaddesata ilgi ve saygınız ve bu heyecanınız zaten bu işin hakkını verdiğinizi gösteriyor. Çok teşekkür ederim.
Yaptığı sunumu ile bizi geçmişe, ecdadımıza götüren, böylesine eşsiz bir tarihe sahip olduğumuzun farkına